Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bir takipçimizin dini açıdan uygun olan hisseler var mıdır? Bununla ilgili bir paylaşım yapabilir misiniz diye bir talebi olmuştu. Videoya başlamadan önce açıkçası çok fazla bir dini bir kişiliğe sahip olmadığımı söylemek istiyorum. Daha çok dini bilgim kendime yetecek kadar. Yine de araştırmalar yaptım ve ülkemizde katılım endeksi diye bir endeks olduğunu öğrendim. Buradaki bilgilere dayanarak açıklamalar yapacağım. Yani bu sayfayı da sizle birlikte inceleyeceğim açıkçası. İlk kez inceliyorum. Ben böyle bir sunumu rastladım. Böyle bir sunum olduğunu gördüm. Katılım 50 endeksi diye bir endeksleri varmış. Ve şu şekilde bilgiler var. Borsa İstanbul'da işlem gören ve katılım bankacılığı prensiplerine uygun hisse senetlerinden oluşan bir borsa endeksidir. Hisse senedi seçimi bu prensiplerdeki endeks kuralları esas alınarak yapılır. Buna göre endekste faaliyet alanı bu kurallara uygun şirketler bulunur. Ayrıca endekse girecek şirketler bazı finansal oranları da sağlamak zorundadır. Neden katılım 50 endeksi? Son yıllarda faizsiz yatırım ve katılım bankacılığı prensiplerine uygun pay senetleri alım satım hacmi artmıştır. Birkaç yıldır bu perspektifte yatırım yapan bireysel emeklilik sistemi fonları faaliyete başlamıştır. Birçok kurum yatırımcı ihtiyacına cevap vermek adına farklı uygulamalarda bulunabilmektedir. Sektörde standart ihtiyacı belirmiştir demişler. Endeks iş ortakları, endeks sponsorları tüm katılım bankalarıdır. Katılım bankaları asgari standartları belirlemiş ve hazırlanmasına destek vermişlerdir. Endeks danışmanı Türkiye Katılım Bankaları Birliği ve Bizim Menkul Değerler'dir. Bizim Menkul Değerler endeks kuralları çerçevesinde endeks sağlayıcıdır. Endeks hesaplayıcı Borsa İstanbul'dur. Borsa İstanbul hesaplama ve veri dağıtımını yapmaktadır. Şimdi endeks kuralları şunlarmış. Endekste faaliyet alanı faize dayalı finans, ticaret, hizmet, aracılık, alkollü içecek, kumar, şans oyunu, domuz eti ve benzer gıda, turizm, eğlence, basın, yayın, reklam, tütün mamulleri, silah, vadeli altın, gümüş ve döviz ticareti olmayan şirketler bulunur. Bu şirketleri de dini açıdan uygun buluyorlarmış. Endeks kuralları şu şekildeymiş. Endekse girecek şirketler bazı finansal oranları da sağlamak zorundadır. Şirketlerin toplam faizli kredilerinin piyasa değerine oranı %30'dan, faiz getirileri nakit ve menkul kıymetlerinin piyasa değerine oranı %30'dan, bahsedilen faaliyet alanlarından elde ettiği gelirlerin toplam gelirlerine oranının da %5'ten az olması gerekmekteymiş.
Kullanım alanları gösterge karşılaştırma, yatırım fonları, endeks fonlar, borsa yatırım fonları, bireysel emeklilik fonları, hisse senedi işlemlerinde referans, teminata kabul edilecek hisse senetleri, alternatif, karma ve türev ürünler, yabancı yatırımcılara yönelik ürünler demişler. Endeks lisanslama diye bir bölümleri var. Ben bunu okuması açısından linkin açıklamalar kısmına bırakacağım. Şimdi bu çok eski bir tarihliymiş. Mesela burada Bolu Çimento diyor ama Bolu Çimento Oyak Çimento oldu. Bu hisselere de değineceğim. Şimdi bir de böyle katılım 30, yani bizim Borsa İstanbul'da BIST 30, BIST 50 gibi endeksleri bulunuyor. Katılım 30'da bulunan hisseleri, yani dini açıdan uygun olan hisseler Aksa varmış, Aksa Enerji, Alkim Kimya, Aselsan, Aygaz, Bera Holding, Bim Mağazaları, Coca-Cola, Çimsa, Ege Endüstri, Erbosan, Ereğli Demir Çelik, Ford Otosan, Gübre Fabrikaları, Ektaş, İskenderun Demir Çelik, Jansa, Kardemir, Logo, Mavi, Otokar, Oyak Çimento, Pegasus, Sasa, Türk Hava Yolları, Tekfen, Türk İlaç Serum, Türk Traktör, Vestel Beyaz Eşya, Yataş. Burada katılım endeksinin belirlemiş olduğu uygun hisselere uyuyorlarmış. Bunlar dini açıdan uygun hisselermiş. Bir de burada katılım 50 endeksi var. Burada da Afyon Çimento, Aksansa. Ben yine bunu okumanız açısından yine açıklamalar kısmına bırakacağım linkini. Bu da Modor portföyleri varmış. Modor portföylerinde Aksa, Aksa Enerji, Coca-Cola, Doğuş Otomotiv, Ereğli Demir Çelik, İndeks Bilgisayar, İskenderun Demir Çelik, Kardemir'de, Selçuk Ecza, Tekfen, Teknosa, Vestel Beyaz Eşya, Yataş gibi hisseler bulunuyor. Bir de burada bizim menkul değerler, sunumda ben bunu okumuştum bildiğiniz üzere. Bizim menkul değerlerin katılım endeksi, uygunluk durumu ve arındırma oranları hakkında diye bir listesi var. Ben bunu burada açtığım için bunu da açıklamalar kısmına bırakacağım. Burada da işte istedikleri o %30'luk bir oran vardı. Ona uyan hisseler var burada ekstradan. Bunlar da anladığım kadarıyla katılım endeksi 50 ve 30'un dışında kalan hisseler oluyor. Burada da mesela birçok hisse bulunuyor uygunluk açısından. Goodyear varmış mesela, Gentaş var, Özak varmış, Ege Seramik gibi hisseler burada uygun gözüküyor. Uygun olmayan hisse var mı? Mesela Ader Kalemcilik, Ak Enerji, Akfen, bunlar toplam faizli kredilerin piyasa değeri ve aktife oranı %30'un üzerinde olduğu için bunlar uygun gözükmüyormuş. Ben yine bunu okumanız açısından açıklamalar kısmına bırakacağım. Ben açıkçası hani bu kadar detaylı dikkat eden biri değilim. Ama mesela banka hisselerinde bildiğim için faiz ve işlem yapıldığı için çok fazla banka hissesi alım satımı yapmıyorum. Anadolu Efes'ten uzak duruyorum alkol satışı olduğu için. Ben de bu şekilde idare ediyorum. Ama benim aslında belki dini bilgisi çok yüksek olan bir arkadaşımız vardır. Mesela ben hisse alım satımımı banka aracılığıyla yapıyorum. Garanti Yatırım, Ak Yatırım, Deniz Yatırım gibi banka aracılığıyla işlem yapıyorum. Normalde bunlarda Faiz alan, faiz satan işletmeler. Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Çok videonun başında da dediğim gibi hani çok fazla kendime yetecek kadar bir dini bilgiye sahibim. Hani ibadetlerimi yapacak kadar bir dini bilgiye sahibim ama bu konuda çok fazla bir dini bilgiye sahip değilim. Ama bu şekilde bir katılım endeksi varmış. Bunun belli bir oranı varmış. Bu oranın altında bulunan hisselere uygunluk veriyorlarmış. Bu oranın üzerinde olan hisselere de uygunluk vermiyorlarmış. Mesela Garanti Bankası faaliyet alanı uygun değilmiş. Çünkü faizle bir işlem yaptığı için. Galatasaray uygun değilmiş. Halk Bankası, Hedef Girişim. Bunlar faaliyet açısından uygun gözükmüyorlarmış. Hedef Girişim niye uygun değil onu bilmiyorum açıkçası. Hedef Girişim neden faaliyet alanı olarak neden uygun değil bilemedim. Bu şekilde burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben bunları incelemeniz açısından açıklamalar kısmına bırakacağım. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.